Sedat Peker Erdoğan'ın en yakınlarına daldı, manşeti gazeteci Erk Acarer attı. Tayyip abiye damardan giriyor.
Helalleşeceğiz abi.
Peker seçime 2 ay kala açıklama yapma kararından vazgeçti. Türk Medya Grubu'nun sahibi Hasan Yeşildağ ve kardeşleri hakkında Deli Çavuş adlı Twitter hesabı üzerinden flash iddialarda bulundu. Hasan Yeşildağ, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 1998'de Pınarhisar cezaevinde yattığı dönem fedailiğini yaptığı ileri sürülen isimdi. İddialara göre Erdoğan ailesinin en önemli paravanlarından biri Hasan Yeşildağ. Peker, Hasan Yeşildağ'ın Paşa Kapısı cezaevinde kardeşleriyle beraber 2 kişiyi öldürdüklerini, 7-8 kişiyi de ağır yaraladıklarını iddia etti. İşte Sedat Peker'in o açıklamaları. 40 yaşından genç olan kardeşlerim, siz benim şahidimsiniz. Seçime 2 ay kalaya kadar bekleyeyim dedim. Ancak şeref düşkünü olanlar kendilerini perde arkasında saklayıp Mehmet Ağarları orijinalinde hafif, Doğu Perinçekleri, Çin malı önüme çıkararak enerjimi oraya kanalize etmemi istediler. Mutlu olsunlar diye tuzaklarına düşmüş gibi yapıp içimdeki kini bu yaratıklara karşı boşalttım. Ancak perde arkasındakileri unutmadığımı anlasınlar diye bu paylaşımları hazırladım. Kardeşlerim, bu paylaşımların hakkını lütfen verin. Yoksa sizinle yaptığımız akit fesih olma yoluna gidebilir. Ben namluların ucunda gurbet diyarlarda yaşayacağım. Ailem de benden dolayı hedef durumunda olacak. Ekonomik olarak hemen hemen her şeyimi kaybettiğim halde bana teklif edilen maddi imkanları kabul etmeden yoluma devam edeceğim. Çünkü söz namustur diyeceğim ancak bazılarınız delilleriyle doğru olan bu anlattıklarımı çevresindeki insanlara dahi anlatma zahmetine girmeyecek. Bu olmaz. Söz bir tek bana namus değil, size de namus. Bugün bakanlardan dahi güçlü olan ancak kamuoyunda çok fazla bilinmeyen 3 ayrı yapıya ufak bir selam vereceğiz. Ufak dediğime bakmayın. Birinci yapı Türk medyanın da sahibi olan Akşam, TV24, TV360, birçok dergi ve radyo, Deyyusu Ekber, Hasan Yeşildağ ve kardeşi Zeki Yeşildağ. Bu iki kardeş son zamanlarda 25 milyar TL'lik devlet ihalesi alan Yapı Yapı firmasının da %25'lik gizli ortaklarıdır. Ayrıca iktidarın tüm kritik gizli kararlarının alındığı Ulus'taki o meşhur kafenin de sahipleridir. Ayrıca iki İsrail vatandaşının Tayyip Erdoğan'a suikast yapacaklar yalanıyla tutuklandıkları Çamlıca Kulesi'ndeki kafenin de sahipleridir. Bunun haricinde tüm karanlık ve pis işlerin mimarlarıdırlar. Daha başka birçok zenginlikleri de var.
Ali Yeşildağ isimli üçüncü ortak olan kardeşlerini nasıl diskalifiye ettiklerini de size anlatacağım. Dünyanın en karanlık insanı olarak kabul edilen Papa Rodrigo Borgia'nın bile yanlarında masum kalacağına inanabilirsiniz. İkinci karanlık yapı, iktidarın avukatları olarak bilinen hakim ve savcı tayinlerinde bakandan bile daha etkili olan kişileri konuşacağız. Üçüncü karanlık yapı ise henüz danışmanken dahi bakanlardan daha güçlü olan, o tarihlerde bile Sayın Cumhurbaşkanı'nın uçağına binecek kişileri belirleyen Mücahit Arslan'ı konuşacağız. Okuduklarınıza inanamayacaksınız. Ancak hepsinin delili bende. Söyleyin onlara beni yalanlasınlar inşallah. Bugün itibariyle Yeşildağ ailesini misafir edeceğiz. Ne bir eksik ne de bir fazla. İlk tanıştığımız andan bugüne kadar 1989 senesinde Paşa Kapısı Cezaevinde Ali Yeşildağ ve Metin Yeşildağ ile tanıştım. Hasan ve Zeki'nin kardeşleri. Metin Yeşildağ Teğmen Okulu öğrencisiyken kardeşi Ali Yeşildağ ile birlikte birçok kişiyi gasp etmekten ve de yaralamaktan dolayı tutuklanmışlardı. Ali Yeşildağ henüz 17 yaşındayken, Metin Yeşildağ ise 23 yaşındayken Bursa cezaevinde yattıklarında oradaki önemli bir mahkumun Metin Yeşildağ saygısızca davranması üzerine Ali Yeşildağ tarafından bu şahıs öldürüldü. Bu iki kardeşin ismi o tarihlerde hem sokaklarda hem cezaevlerinde duyulmaya başladı. Bursa cezaevinden cinayet sebebiyle Bayrampaşa cezaevine yollandılar. Bayrampaşa cezaevinde o dönemin ünlü mafya grupları bu iki kardeşi kendi koğuşlarına aldılar. Tabii bu iki kardeşe söz geçiremeyince onlara kötü davranarak yan koğuşa yolladılar. Cezaevlerinde o güne kadar ilk uygulanan göğsüne ve sırtına kitapları sararak üstünü de nevresimden kesilen bez parçalarıyla sabitleyip sabah sayımında henüz mahkumlar uyurken bahçede temizlik yapılırken kendisine saygısızlık yapanların bulunduğu koğuşa dalarak orada da bir kişiyi öldürüp 7-8 kişiyi de ağır yaralayarak kendisi hiç yara almadan dışarı çıkabildiği için bu iki kardeş tüm cezaevlerinde konuşulur hale geldiler. Bayrampaşa cezaevinden bu cinayet ve olaylar sebebiyle Üsküdar Paşa Kapısı cezaevine nakledildiler. Tabii ki abileri 1980 öncesinin meşhur bombacısı Hasan Yeşildağ olduğu için saygınlıkları daha da fazlalaştı. Kompleks yapmaya gerek yok. Bu iki kardeşin cezaevlerinde yaptığı isim gerçekten büyüktü. Ben Paşa Kapısı cezaevinden tahliye olduktan sonra bu iki kardeş benden sonra cezaevine girdiler.
Gençlik olaylarından dolayı 1-2 ay sonra ben tekrardan tutuklanıp Paşa Kapısı cezaevine geldim. Bu aileyle dostluğumuz o tarih itibariyle başlamış oldu. Metin Yeşildağ'ın beni bile kıskandıracak şeytanlıkta bir planla Paşa Kapısı cezaevinden firar etmesi ise işin gerçekten son perdesiydi. Daha sonraki yıllarda Ali Yeşildağ ile Bayrampaşa cezaevinde bir kez daha karşılaştık. Daha sonraki yıllardaysa Hasan Yeşildağ ile dostluğumuz başladı. Daha önceki paylaşımlarımda belirttiğim Yaşar Baba isimli dostum tarafından kendisiyle telefonla tanıştırıldım. Ben bazı çalışmalar için Bulgaristan'dayken kendisiyle telefonla konuştuğumuzda buraya yanıma gelsene dedim. Benim vizem yok deyince vizeye gerek yok, ben seni Türkiye'den uçağa bindirir, buradan da uçaktan aldırırım dedim. Kendisi buna çok inanmamış olacak ki Yaşar Baba'yı arayıp ben bunca sene Avrupa'da yaşadım, Sedat Peker'in söylediği gibi bir şey olmaz, havaalanında rezil oluruz deyince Yaşar Baba kendisine yaşının genç olduğuna bakma, o bir şey söylüyorsa mutlaka yapar demiş. Zannediyorum 1998 senesinde kendisini Bulgaristan'a uçakla getirttim. Ben misafir gelen devlet başkanlarının ağırlandığı odada beklerken havaalanı müdürü ve havaalanı emniyet müdürü Hasan Yeşildağ uçaktan alarak yanıma getirdiler. Tabii gördüğü bu olay karşısında çok şaşırdı. Ancak esas şaşkınlığı biz limuzinle giderken 3-4 tane özel koruma araçlarının bizim dönüşlerimizde dahi yolları kesmesiyle Nirvana'ya ulaştı. Kendi ağzıyla bana ben hayatımda böyle bir şey görmedim, senin yerinde olsam Türkiye'ye dönmem deyince aynı imkanlarımız Romanya'da da var, buralarda çok iyiyiz demiştim. Kendisine çok saygı duyduğum Ömer Mersan abi de Hasan Yeşildağ Bulgaristan'da misafir ederken her zaman yanımızdaydı. Ömer Mersan abi şu anda 70 yaşlarında. Kendisi de Papa suikasti davasında azmettirici olarak yargılandığı için Hasan Yeşildağ'la gıyaben tanışıyorlardı. Hasan Yeşildağ birkaç gün misafirim olup Türkiye'ye döndükten sonra 3-4 ay boyunca her önüne gelene benim oradaki konumumu anlatıp böyle bir şey hayatımda görmedim diye söylemişti. Hasan Yeşildağ havalimanına bırakan kardeşi Ali Yeşildağ'ydı.